Çandarlı Halil Paşa.
Hünkârım, Bali Bey eli boş gelmiş gibi görünüyor. Umarım şehzademiz gazabınızı haber alıp firar etmemiştir. Eğer böyleyse bu.
Mehmet meselesine geleceğiz paşa. Vaziyet nedir? Sen onu de.
Uzun vakittir tehir ettiğimiz sefere hazırız hünkârım. Macar kafirini boğmak için kudretimiz yeter de artar bile.
Rumeli ötesindeki prenslikler peki? Onlar kimden yana saf tutarlar?
Evet. Her şeyi tahmin ettiğimiz gibi.
Yani
Ya. Yanoş namlı kafir onlara da etmedik eza bırakmamış. Onlar da baş olarak Erdel Prensini seçip huzurunuza göndermişler.
burada mı?
Evet. Huzurunuza çıkmak için desturunuzu bekler. Erdel Prensi.
Erdel Prensi.
Sözün kısası Macar İmparatorluk naibi Zalim Yanoş zulümleriyle herkesi yıldırdı sultanım.
Ya diğerleri? Onlar ne düşünür?
Bohemya, Boğdan ve Toten şövalyeleri hepsi ittifak halindeler. Ordunuz meydana indiğinde tüm kuvvetlerimizle saflarınıza katılacağız.
Âlâ. Çandarlı. Sen ne düşünürsün Çandarlı?
Hünkârım, prenslikler safımızda olacak ise Anadolu sipahilerini dahi beklemeye gerek yoktur. Allah'ın izniyle Yeniçeriler ve Serhat boylarındaki akıncılar Macar kafirini boğmaya yeter. Vakit kaybetmeden sefere çıkılması elzemdir.
Demek sefer dersin.
Bəli sultanım, bəli.
Bu hususta diyeceği olan biri daha var. Bir de onu dinleyelim bakalım.
Manisa Sancak Bey'i Şehzade Mehmet.
Hülasa böyle olunca Bizans tahtına da bize can borcu olan Demetrios geçecek. Tüm olanlar bundan ibarettir sultanım.
Bu papalığın ittifak çağrısıdır. Mehmet gelmeseydi zayıf bir orduyla sizi Kosova önlerinde tuzağa çekecektik. Mehmet atalarının huzuru üzerine yemin etti. Ben de size canıma karşılık bildiklerimi anlattım.
Bu haydut yalan söylüyor. Böyle bir korsana mı inanacaksınız yoksa bana mı sultanım? Sultanım. Yanoş. Sultanım Yanoş. Tehdit etti bizi. Merhamet sultanım. Sultanım merhamet.
İhanet cezasız kalmaz. Hiçbir aptallık da cezasız kalmaz.
Yaşlanmışsın. Halil Paşam.
Yıllar sana yaramış Mehmet.